Dışarı geldiğini bildiriyor. Ahmet Bey dışarıya çıkıyor, onunla konuşuyor. Bak senin için burada adamlar gelmiş, Cuma günü işi gücü var herkesin. Komisyon toplantısı yapıyor. Rakamlar zaten bunlar çalışıyordu işte. Ondan sonra meclise sunacağız onu. Bu süreci anlatıyor. Biliyor zaten bu süreci. Daha sonra yine konuşmaları agresif hale gelince Ahmet Bey diyor ki bak gel sen de gel komisyona otur içeriye. Davet ediyorlar içeriye. Normalde o komisyon üyesi değil. İçeriye davet ediyorlar. Buyur gel diyorlar. Sen de mevzuya hakim ol. Orada e, Turan Başkan sonra geliyor pardon galiba. O gittikten sonra geliyor. İşte Yaşar Karaca, bizim Abdülkadir Bey, Ahmet Bey, işte bir iki tane Aytaç Bey, işte bizim komisyon üyeleri yani orada konuşuyorlar. Bak sizin bunları hazırlıyoruz, bilmem şudur budur diyorlar ona. Ama o yine öfkeyle işte yok biz hemen yarın şey başlaması lazım. Nedir? Zam başlaması lazım. Biz bittik, biz öldük gibi laflarla hiddetlenerek dışarı çıkıyor. Arkadaşları buyur çık. Çıkıyor, gidiyor. Saat on bir civarlarında. Ya da on bir on geçe neyse. Çünkü bir saat sonra bizimki ya da on bir buçukta çünkü cuma saatinde bizimkiler iniyorlar aşağı. Takriben bir saat sonra cuma saati geliyor. Ahmet Beyler, o diğer üyelerle beraber dört beş kişi merdivenlerden bizimkiler aşağı iniyorlar. E, Cuma'ya gidecekler. Bizim Abdülkadir Bey e, dünya tatlısı, kimseye el kaldırmayacak, o dediğin lafları edemeyecek, haya eden bir çocuk yani. E, tanıyorsunuz onu zannedersem Abdülkadir. E, bir de bazı laflar bazı insana yakışması lazım yani.
Tanıyoruz.
Bana yakıştırılabilecek laflar vardır benim bugüne kadar tanıdığınızın background'u olarak. Her neyse aşağı iniyor, bir bakıyor ki Yaşar Karaca arkadaşımız onun yanına gitmiş. Palm, şey, halen bekliyor orada. E, nedir? Palmiye ağacının altında duruyor. Yaşar da bir sakatlık olmasın, bir sıkıntı olmasın, zarar vermesin kimseye diye. Hatta Yaşar da ondan çok da samimi olmadığı halde yanına gidiyor. Ya niye böyle yapıyorsun diyor arkadaşım. Yani bunlar çözülür, şu bu konuşuyor. Ondan sonra çünkü Yaşar herhalde koşarak inmiş aşağıya. Bizimkiler asansörden, yani çünkü daha erken gitmiş. Bizimkiler asansörden iniyor, belediye tam dönüp otoparka gidecekken Kadir Yaşar'ı görüyor orada. Ee, bu vatandaştan konuştuğunu görüyor. Kadir de kendisi diyor ki ya şimdi Yaşar'la zaten arası iyi değildi, bir tartışma olacak orada, gideyim alıp getireyim Cuma'ya da. Hatta Ahmet Bey diyor ki hadi Cuma'ya gidelim şimdi, boş ver. O dönüyor, gidiyor Yaşar'ın yanına ve karşı arkadaşımız, bak burası da önemli. Arkadaşımız karşısında gördüğü zaman ve diyor ki ismiyle, daha önceden de çünkü böyle sarılmalar olmuş. Ya diyor ki ya Cuma saat hadi Cuma'ya gidelim, bunları çözeriz ya, barışırız her şekilde, gel sarılalım diyor. Ellerini açıyor ve orada kafa atıyor.
Hiç beklenmiyor. Böyle ellerini açarken, arkadaşına sarılacakken sana direkt yumruk atıyor. Bu görüntülerde bu var. Ben izlemedim onu çünkü daha sinirleniyorum sonra izlemedim. Ee, bir emniyete verdiğimiz görüntülerde de hepsinde var. E daha sonra sadece orada bir kişi yok ki. Turan Akbulut orada. E, Yaşar Karaca orada. E, bizden bir personelimiz orada. E, Kadir Bey onun iki katı. E, Kadir Bey ellerini diyor Allah bir güç verdi. Ben dedi hiçbir şey yapmadım ona. Kızdım ona dedi bana böyle yapınca. Ya sen ne yapıyorsun? Kendine gel diyor ona. Yumruk atıyor ona bir de. İkinci yumruk da. Bizim arkadaşlar tutuyor, aşağı indiriyorlar onu, alttan bir yumruk da atıyor. Yani e, böyle bir şey olmaz. Bunun her türlüsü çok büyük terbiyesizlik ve ayıp. İşte şimdi e, ve tabii ayrılıyorlar. Bizim arkadaşlar gidiyor, şey nedir hastane, ondan sonraki süreci biliyorsunuz, hukuki süreci de devam ediyor. E, biz tabii burada bir kurum refleksi göstererek e, şeyde nedir, e, o hukuki süreci takip edecek arkadaşımızın e, kendisi. Ama burada bizim istediğimiz tabii e, kendi kurumsal duruşlarımızda da bu tip durumlarda e, şimdi bu arkadaşımız da gelip bizimle e, böyle bir pazarlığa, bizim masamıza oturabilecek e, bir durumunu kendi kendine yok etti. O zaman e, yeni bir sürecin başlaması için kooperatif kendi içerisinde toplanıyorlar, kararlarını verecekler, bizim karşımıza gelebilecek e, düzlemde bir hal, çeki düzen verecekler kendilerine. Ondan sonra kaldığımız yerden bu mesele devam edecek. Burada bizim istediğimiz ve sadece bu olayda değil, bunların yüzlercesi daha öncelerinde başka kurumlarda da yaşanmış, belediyede yaşanmış, bundan sonra da yaşanacak. Ama bu şehir doğru ile yanlışı basınıyla, sokaktaki insanıyla, esnafıyla ayırt edebilecek artık. Herkes. Yani iyiye, kötüye nasıl bir tavır sergileneceğini e, bu şehrin karar vermesi lazım. Tabii çok e, ben de duydum e, dedikodularıyla şunu yaptılar, yok bunu yaptılar, bunu yaptılar. E, böyle bir şeyleri biz dinlediklerimiz bizim arkadaşlarımızla aynı böyle, görüntülerde de böyle olay. O kendine göre kurgular yapıyormuş, yok şunu alacaklardı benden, bunu alacaklardı. Kimseden bir şey alındığı yok, alınacağı da yok. Zaten zam da oraya yapılmış, o zam verilecekti. Şimdi kendi kendilerine bu süreci uzatmış oldular.
Başkanım, kooperatif başkan ve yönetiminde bir değişiklik olmazsa anladığımız kadarıyla o zaman siz masaya oturmayacaksınız.
Biz masaya oturma derken zamı biz veriyoruz zaten. Arkadaşlar tabii ki ilgili arkadaşlar bu süreçte sağlıklı bir iş yürütemezler.
Ama biz tabii şunu da düşünmek zorundayız. Yani orada yüz elli tane pırıl pırıl yine esnaf arkadaşımız var. Kooperatifte bu işi yüzde sekseni doksanı tasvip etmiyor. Ama çoğu orada bizzat ortak olanlar şoför de değil. Yani şoför kullananlar var, kiracı kullananlar var, farklı noktaya gelenler var. Ben inanıyorum ki bu hamleyi yapan arkadaşı da tanıyoruz. Bu da belki de bundan bin pişman olmuştur, üzülmüştür.
Ya AK Parti'ye gidip böyle baskın düzenlemeklerini, böyle oradan yöneticilerle muhatap olma istemeleri, eylemlerini nasıl değerlendiriyorsun peki?
Çünkü yaptığı,
Ya diyorsunuz ya çoğu şoför değil, belki kiracıdır vesaire.
bize o, o, o isimleri de söyledi. Oraya gelenler de dediler zaten. Yani normalde içerilerinde bizim o yüz elli tane gerçek sahip olan on beş yirmi kişi geçmez. Diğer arkadaşlar e, orada görevi olmayan, şoförlükle iş, yani o bu camiayla işi olmayan insanlar da olabilir.